Video kutusu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gaziantepspor kariyerimize devam ediyoruz. 8. bölümdeyiz. Tam 8. bölümdeyiz. Geçen bölüm çok sinir bozucu işler oldu yine. <clears throat> Yüksek bir form yükselişi vardı bizde. Bayağı bir yükselmiştik. Konya maçını simüle ederek başladım geçen bölüme. Berabere bitti. Osmanlı maçında hiç hak etmediğimiz bir şekilde mağlubiyetle ayrıldık. Ve Kayseri maçını simüle edip ondan da mağlubiyetle ayrıldık. Önümüzde Trabzon, Alanya ve Başakşehir maçları var. Ondan sonra da devre arasına gidiyoruz. Başakşehir maçını oynayacağım sadece bu bölüm. Başakşehir maçına doğru böyle simüle edelim. Başakşehir maçından sonra da biraz transferlere bakarız. <clears throat> Bakalım Trabzon ve Alanya maçları nasıl geçmiş. Geçen bölüm bayağı şanssızlık ya. İnşallah şu Trabzon-Alanya maçlarından puanla ayrılmışızdır. <clears throat> Gaziantep ve Başakşehir şampiyonluğa ilerliyor şu an. Kıran kırana bir mücadele var ve o Başakşehir maçını mutlaka yenmemiz lazım. Ligdeki durumumuzu çok merak ediyorum. Hala lideriz ligde, çok güzel. Ama puanlarımız eşit. Bu maç kader maçı olacak. Alanya maçını 3-1 yenmişiz. Trabzon maçı da 1-1 beraber kalmışız. Başakşehir maçı bizim için kader maçı. 7 tane ofise mesaj gelmiş. Oo, 10 oyuncu kaybetme riski. Abo. Bir saniye şimdi. Burada bir duralım. Bu 10 oyuncuların içinde önemli futbolcularımız var. <clears throat> Hakan Balta, İtanş, Angan, Putsila, Larsson, Elyasa ve Steven Gerrard. Bunlar bizim için önemli. İsmail Şenolcan ve İlhan Parlak'ın sözleşmesi bitse de olur. Onlarla yolumuzu ayıracağız. Angan'la sözleşmemizi alacağım sadece satmak için. Larsson da belki satabilirim. Elyasa'yı da satabilirim. Bunlar için bunları satmak için sözleşmelerimi uzatacağım. Hakan Balta, İtanj ve Gerrard'ı takımda tutacağım. Gerrard her ne kadar formsuz olsa bile takımda kalmayı bence hak ediyor. Yani her şeyden önce bir Gerrard yani. Çıkıp her an her şeyi yapabilir. Takıma abilik yapabilir. Bir yıl daha bizde kalsın en azından.
<clears throat> Şöyle Elyasa. Elyasa ile başlayalım sözleşme uzatmalarımıza. Ya önceden şeylerle başlayalım. Daha önemli futbolcularla başlayalım. Mesela Putsila. Putsila çok önemli. Putsila çok önemli ve takımın en formda ismi Anton Putsila. Onunla yeni sözleşme imzalayacağız. Görüşüyoruz şu an. Larsson. Daniel Larsson. 2 yıl. Onunla 2 yıl sözleşme imzalamak istiyorum. Ve ona da istediği maaş 2 milyonu verelim. 200 bini. %5 gol primine gerek yok. Önemli birinci takım oyuncusu. Evet. Elyasa. Bununla da sözleşme imzalayalım. 1 yıllık. Önemli birinci takım oyuncusu değil artık da çünkü <clears throat> her ne kadar iyi olsa da bir stoper takviyesi yapacağız. Önemli ilk 11 oyuncusu olsun. Şenol Can gidebilir. Angan. Onunla da yeni sözleşme imzalayalım. Şöyle 15.500. Bir yıl imzalayalım. Hemen devre arasında veya önümüzdeki sezon satmaya çalışacağım. Önemli birinci takım oyuncusu. Gün Aslan. Aydın, Oktay Aydın, Ocabaşı, Hakan Balta. Ona da yeni sözleşme imzalayalım. Çok maaş istiyor Hakan ya. Bu ne abi böyle? Abi sen 35 yaşında adamsın. Herkesten fazla maaş istiyorsun ya. Neyse verdik istediği maaşı. Bak İtanja mis gibi adam. Görevini de yapıyor. Az da maaş istiyor. Mis. Onunla 2 yıllık sözleşme imzalayalım. İnşallah kabul edeceklerdir. Ve Gerrard. Gelelim Gerrard'a. Gerrard yıldız futbolcumuz. %10'da gol primi istemiş kendiliğinden. Önemli birinci takım oyuncusu ve futbolcularımız görüşsün. Yöneticilerimiz futbolcularla. Biz de şöyle Başakşehir maçına geçelim. Başakşehir maçını kazanmak istiyoruz. Her şeyden önce Başakşehir maçını kazanmak istiyoruz. Bu formalar karışabilir. Onlar şöyle turuncu lacivert formalarını alsınlar. Takımımız hazır. Başlayalım.
Maça geçelim. Başakşehir maçını kazanmak istiyoruz. Stadion ne derdi? İşte Steven Gerrard'ı görüyorsunuz. Hadi oğlum. Hadi artık senin de biraz kendine gelmen lazım.
Feridun Doğançay is the referee here.
Sırf baklava yemeye gelme abi. Gaziantep yemekleri yemeye gelme. Biraz oyna da.
Well, this is how the home team shape up.
Baskılı başladık. Güzel. Mossoro.
The kind of players that we expect, the kind of performances we expect from the individuals trying to make this formation work.
Marcio Mossoro. Onların Mossoro'su varsa bizim de Putsila'mız var.
Yeah, I mean, it can at first glance look cautious, but it just depends on the attitude of the players out there.
Çok güzel Van Intum.
And once they've got a foothold in this game, they can get a little bit more adventurous and push on.
İyi geldik. Attık Van Intum'un önüne.
Good position. They've worked this attack very well into a quite a...
Van Intum'un pası. Anga'nın pası.
Saw the goal and went for it.
Vurduk.
It comes out off the goalkeeper.
Olmadı. Putsila ya. İşte böyle golleri kaçırınca benim modum falan düşüyor ya. Bu tarz gollerin kaçmaması lazım. Alamadık. Musa Muhammed.
Well, all the attention on the away <laughs> side here, because what a shock they brought to everybody, the right kind of shock. They've been absolutely at their full potential. I don't know if they can get any better than this, whether they can sustain it.
If we're surprised, I think they're probably even more.
Hadi oğlum.
Gonna try one now. He's kept it out.
Volkan Babacan ikinci kurtarışını yaptı karşı karşıya.
Referee's given a corner, Gaziantepspor.
Güzel başladık ama golleri atmamız lazım.
Heads it towards goal.
Direkten döndü.
And that one's hit the crossbar on the way out.
Angan. Ah be. Abi nasıl bu kadar gol kaçar ya? 12. dakikada 3 tane gol kaçtı ya üst üste. Edin Visca dikkat etmek lazım.
Into the attacking third.
Osoro. Güzel.
Well, that looked promising, but he's been stopped.
Gerrard. Aç abi oyunu. Orkan nasıl kafa vuramıyorsun o topu? Nasıl indiremiyorsun ya?
Trying to keep the ball, not anymore.
Şimdi Hakan Balta çok soğukkanlı. Barış Yardımcı. Güzel. Orkan Çınar. Orkan Çınar Angan'a doğru.
He's coming forward with some danger.
Angan çok yavaşsın abi. Dön.
Futsila looked very good indeed, but the move has broken down.
Geçmedi. Gel tamam. Ya. Abi kafayı yiyeceğim.
Excellent interception.
Çok amatörsünüz ya. Elyasa. Van Intum.
Now, last.
Larsson.
Was good progress with this attack.
Van Intum.
Shots on here. Oh, well done, the goalkeeper, and he's hung on to the ball.
Uzaklardan denedi şansını. Volkan.
Trying to find an opening. Not panicking.
He's got his shot off now.
Vur.
Very close indeed to going in front.
Aa, şaka mısınız abi siz ya? Kisyak'ta da çok büyük düşüş var ya. İlk bölümlerde hatırlarsınız abi, bu adam coşturuyordu bizi. Çıldırtıyordu, bir şeyler yapıyordu yani.
Samuel Holman.
Goller, moller, füzeler. Ya Kisyak da çok düştü abi bu. Yani bayağı düştük ya.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
O ilk bölümleri, ilk güzel bölümleri arıyorum. Gerçekten arıyorum o ilk bölümleri.
And out wide, they were in a good position until that defender acted very promptly and decisively.
Elyasa. Barış. Orkan. Hadi abi artık hadi. Angan.
Well, that's a clever pass.
Vur artık, bitsin bu iş.
Oh, Larsson. Bounce back off the post.
Aa! Direkten döndü. Mutlak gol.
It's gone out for a throw.
Yemin ediyorum bak hepinizi satarım bak. Hepinizi satarım. Beni kızdırtmayın abi. Bu ne ya?
Steven Gerrard
Hadi Gerrard.
keeps it going well.
Tamam. Orkan.
This with a chance to go into the lead now.
At artık. Şuş artık. Şuş.
It's a corner now for Gaziantepspor.
Şuş yani. Bu kadar gol mü kaçar abi ya?
Gerrard!
Bu kadar gol mü kaçar abi? Aa, yine Volkan. Bu maç kolay kolay gol atamayacağız anlaşılan. Bu maçta bir sıkıntı var abi. Gol yemeyelim de bak. Gol atamıyoruz, bari gol yemeyelim.
He does read the game well, this lad.
Geçmiyor ya. Edin Visca kapat. Kapat abi, sokma içeri. Hadi Larsson.
Looking good, this move. And the cross coming in.
Bak adam nasıl orta açtı oradan ya. Üf. İnşallah değmemişizdir o topa, taç bizimdir. Tamam, taç bizim. Barış pasını attı Kisyak. Hadi oğlum Gerrard.
On to Gerrard. And the board has gone up to indicate 3 added minutes.
Gerrard sür biraz topu. Sür biraz. Çek Gerrard.
Here, the challenge is a good one.
Abi diyecek sözüm yok artık ya. Vallahi diyecek sözüm yok ya. Yemin ediyorum diyecek sözüm yok artık ya.
So it's half-time.
Bu ne ya? Abi bu nasıl bir rezilliktir ya? Emre Belözoğlu girdi oyuna.
Substitution coming up.
Takıma acilen takviye lazım.
Well, this is the second half now, and it's underway.
Form düştü. Formu düşen oyuncuların yerine formu yüksek oyuncuların gelmesi lazım.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Barış Yardımcı. Orkan al onu artık.
Comes in with a tackle.
Taç inşallah bizimdir.
Quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
Evet bizim. İçeri doğru gördüm. Adam nasıl çevirdi onu? Rövaşatayla adam top çevirdi. Steven Gerrard kazandı. Çok güzel. Gerrard.
And this attack looks good for Gerrard.
Bu Gerrard yatmaya gelmiş. Bak harbi diyorum, kaç bölümdür aynı şeyi diyorum arkadaşlar. Bir umut. Belki iyi oynar diyorum. 81'lik bir oyuncu diyorum.
He's made the save.
Ya biz kullanamıyoruz Gerrard'ı. Ya adam mevkisinde iyi oynayamıyor. Yani biraz daha önde mi oynatsak acaba adamı?
This team really on top of their game, and they've got themselves to be top of the league by playing like this.
Geride sanki biraz defansif özellikleri düşmüş gibi.
Yeah, they have. I mean, they've got some top players, haven't they?
Onu bir dahaki maç Putsila ile yer değiştireceğim.
Let's face it, they've shown that out there today. They've really played some good football.
Bir dahaki oynayacağımız maçta.
Samuel Holme tried to tackle here, and he's done that.
Da bu maçta bile değiştirebilirim oyun durunca.
Futsila.
Putsila, Angan, Kisyak,
They're looking to make the change now as quickly as possible, the home team.
Angan, Putsila'ya.
Could put them in front.
Putsila at artık, at yani, at yani ya.
Terrific stop.
Well, this goalkeeper looks absolutely determined to keep this clean sheet of his.
Atın abi artık ya. Bu Volkan Babacan nedir abi böyle ya?
What a save.
Her şeyi kurtardı herif.
Oh, Larsson.
Her şeyi kurtardı herif abi.
It's a very good game here, a tight one. They're trying to get themselves into a position to take the lead.
Mustafa Pektemek girdi Sokol Çikaleşi yerine.
And it's been an hour of very good football here.
Volkan Babacan'a bak abi, 6 tane şut kurtarmış ya.
We've still got 30 more minutes to go, and I'm sure we're going to enjoy that as well.
Birkaç tanesini de biz atamadık salak gibi. Direkten falan döndü. Böyle bir şey olamaz ya.
Clearly a throw. Not quite clear whose throw it is.
Dakika 63.
Hakan Balta.
Hemen gerimizde bir aynı puanda olduğumuz Başakşehir'i yenmemiz lazım.
Steven Gerrard. Well, they're in a good position here.
Barış Yardımcı.
Well, that looked promising, but he's been stopped.
Pası geçiremedik yine. Oyun dursa da bir değişiklik yapsam da oyun durmuyor. Orkan yetiş ona. Kapat, güzel.
Challenges for the ball.
Pas atamadık ya Allah'ım. Hemen bir değişiklik yapalım. Şöyle Gerrard'ı öne çekeceğim. Şöyle yanlış yaptık. Gerrard'ı şöyle öne çekeceğim. Putsila'yı geriye çekeceğim. Kangwa'yı sokacağım Angan yerine. Ve İlhan Parlak'ı da sokalım. Hadi bakalım. İlhan Parlak'ı şöyle sokalım. Orkan'ı çıkaralım. Larsson kalsın. İlhan Parlak'ı da ilk defa oynatacağım arkadaşlar.
Decision is a throw. It was a fair tackle.
Belki gol atar, formayı alır. Hiç belli olmaz bu işler. Böyle yerlerde şans doğuyor futbolcularımıza. Şimdi İlhan Parlak.
Into the attacking third.
Güzel geldi.
He can put them in front.
Kisyak.
Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Bu Volkan Babacan hileli abi, net söylüyorum.
Oh, yet another great stop. I think he's going to earn a...
Volkan Babacan'a hack açmışlar.
And heads it towards goal.
Hack açmışlar abi Volkan Babacan'a.
Another good effort. The team really battling to take the lead.
Volkan Babacan'a hack açmışlar abi. Böyle bir şey olamaz.
At the moment, it's still all square.
Hacklemişler abi. Net hileli yani.
Steven Gerrard.
Steven Gerrard. İlhan Parlak.
Just Away to try and find an opening.
Gerrard. İnşallah taç bizimdir.
It's gone out for a throw-in.
Artık taçlar için dua ediyoruz abi.
Well, he's thrown possession away. Saw the goal and went for it.
Anton Putsila!
A goal at last.
Anton Putsila çıktı yine sahneye.
The first goal of the game. And we've waited well over an hour to get it. But it's the team that have looked the most likely that have done it.
Anton Putsila yık oğlum ortalığı. Coş oğlum.
And maybe they will use this as a platform to go on to win now.
Come back. Come back man. Geri döndü o eski ruh.
They will expect the opposition to come back at them.
Eski Gaziantep ruhu geri döndü.
They'll have to. Well, it is a good performance, this. They've got a goal to show for it.
Hadi oğlum bu golle beraber form tutalım artık ya.
They're really giving themselves a chance in this game against opposition where they wouldn't be expecting to win the game.
Putsila topun gelişine. Yine füze yolladı yine.
They expect it to be a very difficult match.
Abi her ne dersek diyelim bu adam bizim en iyi oyuncumuz ya.
I think so, but there seems to be an inner self-belief that they think they are actually better than this team they're playing, although we all think it's evenly matched.
Bu adam bizim en iyi oyuncumuz. Anton Putsila. 9 gol attı ligde. Ligin en formda ismi. Gaziantepspor'un en formda ismi. Anton Putsila.
So finally, the stalemate is broken here, and we have a goal.
76'da çıktı sahneye. Gol atamıyorduk. Çok kaçırıyorduk. Volkan çok çıkarıyordu ama Anton Putsila dur dedi.
Well, the game can be influenced so often by substitutes. The home team are going to perhaps gamble on that working for them now.
Ben varım daha dedi. Benim daha füzelerim var dedi.
Got past his marker.
Ve golünü attı. Şimdi gol yemememiz lazım.
Onto the attack now.
Son dakikalar dayanmamız lazım biraz.
Spotted well by the defender, cut it out.
Bu arada İlhan Parlak oyuna girip hava kattı. Bence iyi oynadı.
Came in with a challenge.
Şimdi ama yeter ki gol yemeyelim. Biraz bizi baskıya aldılar.
Counting down in the last 10 minutes here. 9 to go.
Şimdi bir atak daha. İlhan Parlak. İlhan'ın pası geçmedi.
What a good interception. Keep an eye on the watch because we haven't got that long to go.
Dikkat edin abi. Yeter ki dikkat edin.
And the team know that.
Çok güzel.
They can't get too desperate, though. They need to keep some sort of poise about their play.
Yeter ki dikkat edin yeter abi yani.
Yeah, they've got to keep the shape. I mean, it's not time to throw the centre-half and the goalkeeper forward yet, but we're approaching that moment.
Biraz dikkat. Biraz konsantrasyon. Dakikalar 86. Gol yemeyelim. Çok önemli bu maç bizim için. Gol yemeyelim.
There's some potential in this move. They spread it out wide here.
Gol yemeyelim. Durdurun orada yeter ki.
Chance to get some width into this attack. Putsila.
Bekir'i aldı adamlar. Bekir İltekin oyuna girdi. Stoper değişikliği yaptılar nedense. Hücum yapmaları lazımdı aslında.
And the added time will amount to 3 minutes at least.
Riski almaları lazımdı. Yapma. Çok riskli abi.
And in he goes with the tackle.
90+3 çok riskli. Yapma yapma. Az kişi yakalandık. Yapmayın.
Well, this could be their last chance to salvage something from this match.
Yapmayın. Uzaklaştır.
Putsila.
Bitti. Oh be.
And that's the end of the match at 1-0.
Allah'ım ne kadar stresli bir maçtı o ya.
I hope you've enjoyed the game as much as we have up on the commentary gantry.
Oh çok şükür. Çok şükür bin şükür. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. Anton Putsila. Anton Putsila yine çıktı sahneye. Ne zaman bir gol sıkıntısı çeksek adam çıkıyor sahneye, golünü atıyor. Helal olsun. Vallahi helal olsun. 36 puandayız. Başakşehir'le puan farkımızı 3'e çıkardık Başakşehir'i yenerek. Şimdi ise artık devre arasına gidebiliriz. Artık transfer sezonuna gidebiliriz.
Bu bölüm bir transfer yapıp videoyu noktalamak istiyorum. Bu bölüme, bu güzel Başakşehir galibiyetine, Gaziantepspor'un liderliğine bir transfer yakışır. Bu bölüme güzel bir transfer yakışır. O yüzden hemen transfer yapmak istiyorum ben. Oo, teklifler falan var. Anton Putsila'ya şimdi teklif yağıyor. Yağar tabi. Bak bak bak, teklifler yağıyor adama. Kasımpaşa, Sion ve Akhisar'dan biz hayatta vermeyiz. İmkanı yok. Yani net söyleyeyim, imkanı yok. Putsila paha biçilmez bu saatten sonra bizde. Ya Putsila ligin gol kralıymış şu an hatta. Adamı niye verelim ki? Bir de ucuz bir fiyat sunmuşlar. Zaten yüksek bir fiyat sunsalar da vermezdim. Evet, teklifimizi kabul etti futbolcularımız Gerrard, Putsila, Eliasa, İtanj, Hakan Balta, Angan ve Larsson. Bir sezon daha takımımızda. Şimdi o zaman şöyle bir transfer görüşmesi yapalım. Aday listemizden. Kisyak'ta biraz düşüş var. Onun yerine Rahim Laval'ı almaya çalışacağız. Veya Felipe Melo'yu mu almaya çalışsak? Rahim Laval mı Felipe Melo mu? Melo'yu almaya çalışalım diyeceğim. Ve onun sözleşmesi bitiyormuş önümüzdeki sezon. O zaman onunla ön sözleşme imzalayalım direkt. Melo ile direkt ön sözleşme imzalayalım. Bir yıllık. Hemen birinci takım oyuncusu. Melo ile ön sözleşme imzalıyoruz. İnşallah kabul eder Gaziantep'e gelmeyi. Şimdilik o zaman Custodio mu Renan Foguinho mu? Önce bir stoper deneyeyim. Sivok. Zaten formda bir isim ama 6 hafta sakatmış, ona gerek yok o zaman. Şöyle. Landry Nguemo. Stoper bakacağım Gaziantep'imize. Ya da bu transfer işlerini bir sonraki bölüm yapalım arkadaşlar. Felipe Melo'ya ön sözleşme teklif ettik. Bir dahaki bölüm transfer sezonu olacak arkadaşlar. Transfer sezonunda gerçekten iyi transferler yapmayı düşünüyorum. Bu takıma iyi şeyler almayı, iyi futbolcular almayı düşünüyorum. Lideriz. 36 puanımız var. Maç eksiğiyle bile lideriz şu an. Şampiyonluğa ilerliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.